Kadere iman eden kederden emin olur. ALLAH'ın tesadüfi işi yok. Allah işini bilir. Sen kulluğunu bil, o Rabliğini bilir. Bugünün gündemidir bu hastalık. Sanki bugüne kadar bir hastalık, bir felaket, salgın olmadı. Ancak toplu ölümlere de öyle fazla kapılmamak lazım. Bir anda ölseler de insanlar tek tek ölür. Hepimiz tek tek ALLAH'ın muhatabıyız. Allah bize kıymet verdi, bize emanet verdi. Sevildiğini bil, yanlış yapma. Telaşa düşme. Allah seni muhatap kabul etti, bunu unutma. Büyük emanet taşıyorsun. Bütün yaratılmışların en şereflisi sensin. Ve bu dünyadan ayrılıp gitmen senin için bir kavuşma vesilesidir. Bir vuslat vesilesidir. Ama insanoğlu acizdir. Her türlü tehlikeye karşı, hastalık dahil, tedbir almak mevkindedir. Bu hastalığa karşı tedbir ne? Temizlikten ibaret. Diyen bunu diyor, başka bir şey dedikleri yok yani.